Çok güzel bir komedi oyundayız. Bugün ikinci oyunumuzu tanıtacağım size. Şimdi birazcık oyun hakkında konuşacağız. Sonra da canlı görsellerini sizlerle YouTube kanalı Nedret Avşar'da buluşturacağım ve tüm sosyal mecrada. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Son bilet.
Evet.
Tiyatro oyun kutusu.
Kutusu.
Tiyatro oyun kutusu. Ben ilk defa bugün tanışıyorum arkadaşlarla. İlk kez birlikte oluyoruz. Hayırlı olsun öncelikle oyununuz.
Çok teşekkürler.
<laughs> Keyifli bir komedi. Bugün ikinci sahne alışınız ve arkadan galanız var.
Evet. Ve galamız var.
Harika bir şey. Alkışlarınız bol olsun diyeyim.
Çok teşekkürler.
Hadi bir oyunu konuşalım. Yönetmenimiz, yazarımız da burada mı?
Evet.
Ha, hepsi zaten Esra'daymış hepsi.
<laughs>
Esra önce hadi bakalım o zaman sözü sana verelim. Ne anlattın, yazdın?
Oyunumuz tatlı bir aile komedisi.
Ha. Evet.
Biraz özümüze dönmek istedik 90'lara.
Hı hı.
Hem nostalji yaşatalım hem de önceden insanlarımızın umutları nasıldı, insan ilişkileri nasıldı, o naifliği, o umudu biraz hatırlatmak istedik seyirciye.
Hı hı. Ay evet. Hı hı.
Yani buradan izleyenler evet desinler ki ya evet biz böyleydik.
Tam özlediğimiz Esra gerçekten tam özlediğimiz. Değil mi? Hep şarkılar bile döneriz döneriz 90'lar 80'ler hayatımız.
Evet. Oyunda da kullanıyoruz zaten şarkılarımızı.
Çok iyi.
Bir de Burak Şen, müzisyen arkadaşım, oyunumuza müzikler yaptı. O dönemin yine tınılarını hatırlayabileceğimiz oyuna yakışan tabii müzik, evet müzikler bu oyuna özgü.
Hı hı. Hı hı. Ha, bu oyuna özgü müzikler yapıldı. Çok güzel.
Şarkılar da o dönemden kullandığımız şarkılar.
Hı hı.
Galada da yine o dönemden müzikleri dinleyerek sohbetimizi yapacağız.
Evet, güzel. O harika. Hep birlikte biraz sonra oyun hakkında konuşacağız.
İstedik ki bunu bir aile üzerinden yansıtalım.
Sohbetleyeceğiz galada. Hı hı.
Babaannemiz var, Almanya'dan gelen kuzenimiz var.
Evet.
Yani kalabalık, büyük, atışmaları olan.
Sesiniz. Ha, karakterleri tek tek, evet.
Evet, Almanya'dan gelen kuzenimiz, babamız, öğretmen, Türkçe öğretmeni, annemiz, ev hanımı, babaannemiz, geleneklere, göreneklere önem veren bir babaanne.
Gelen. Hı hı. Evet. Evet. Hı hı. Hı hı. Babaanne.
İkizimiz her zamanki gibi benle ikiziz,
İkiz kimle kim ikiz? Ha, ikiniz. Ayrı yumurta ikizleri siz. <laughs>
<laughs> Yonca ile Hakan anlaşamayan iki farklı ikiz aslında. İşte biri daha serseri, işte kız biraz daha entelektüel, daha okuyan ve bu yüzden de çatışmalar yaşayan.
Evet, evet.
Ayrıca eve Almanya'dan gelen erkek kuzenle de çatışma yaşıyor evin erkek çocuğu olarak.
Efendim yazan böyle işte çatır çatır anlatıyor. <laughs> Sonra ne oluyor?
Sonra işte babaannemizin geleneği giriyor.
Evet.
1999 yılını 2000'e yani milenyuma girişi işliyoruz.
Ha. Hı hı.
24 saati yani 31 Aralık sabahı başlayan olayımız 1 Ocak sabahına kadar bu aile, evet <laughs> bu aile o 24 Saati nasıl geçiriyor?
Evet. Sayacağız. 10, 9, 8. <laughs>
Ayrıca bir de tabii komşuluk da o dönemler biliyorsunuz çok önemliydi.
Ay ne güzel.
Komşu Kerem'imiz var.
Kız ne zaman yazdın sen bunu?
Mayıs ayında.
<laughs> Mayıs ayında yazdın.
Evet, babaannemize evde verdiği partilerle, gürültüsüyle rahatsız eden komşu Kerem'imiz özür dilemeye gelir.
Kerem kim?
Arkamızda mı?
Aristokrat mimar.
Entel Kerem.
Entel Kerem Bey özür dilemeye gelir ve o yılbaşı olayımıza bizim dahil olur.
Kerem. Evet.
Onun da dahil olmasıyla bakalım olaylar nasıl gelişir, ne olur artık orasını söyleyeceğiz. Gelin izleyin.
Evet, harikasın. Teknik ekibimiz de var.
Asistanımız, reji asistanı. Dekor kostüm tasarımcımız Büşra Kösen.
Sizler.
Bu bütün Evet, Işıkta, teknikte Atilla'mız var.
Tam bir ekipsiniz bugün. Ne güzel. Harika.
Başka müzisyen arkadaşım bugün burada olamadı. Onun sahnesi var çünkü o çalıp söylüyor aynı zamanda.
Peki hep burada mı oynayacaksınız?
Tiyatro oyun kutusu bizim ana yuvamız çünkü yapımcılığımızı üstlendi.
Arkadaşlar Mecidiyeköy'deyiz. Biz Fulya demek daha doğru galiba.
Evet, Fulya.
Cevahir AVM'nin arkası. 19 Mayıs Caddesi üzerinde. Değil mi?
Evet, 19 demişken bizim haftaya cumartesi 19 Ekim Ataşehir'de İstanbul Tiyatrosu'nda oynayacağız.
Doğru mu? Aa, bilmiyorum.
Oraya gidiyoruz olarak.
Orayı da bilmiyorum mesela.
Sonra pazar tekrar buradayız ama 20'sinde tekrar kendi yuvamızda oynayacağız.
Kendi yuvanızdasınız.
Haftaya cumartesi pazarda oynuyoruz.
Sizin sayfanızdan zaten alabilirler.
Tiyatro oyun Beni takip edebilirler, arkadaşlarımı takip edebilirler.
Tiyatro oyun kutusu sayfasından.
Hepimiz paylaşıyoruz.
Harika. Bu güzel aile komedisini hele ki o yıllar özlemişseniz kaçırmıyorsunuz.
Evet, gençler izledi dün ilk oyunumuzu mesela. Gençler bile hani o dönemi çok hatırlamasa da ay ne kadar tatlı bir oyun, ay ne kadar böyle
Zaten ekip de tatlı. Hepiniz sempatik güler yüzsünüz.
<laughs>
Hayırlı olsun, bol alkışlarınız olsun.
İnşallah.
Biraz sonra canlı görüntüler sizlerle arkadaşlar, kaçırmayın ve evde seyredin.
Bekliyoruz.
Tiyatro oyun kutusu sayfalarından da tarihlerini alabilirsiniz.
Hoşçakalın.
Amanın çok güzelsiniz, bozmayın. Bir de fotoğraf alacağız.
Kader yanıyor.
Yeter be. Yeter be. Sus artık, bir sus.
Hadi yarim bana hede yarim, hasretinden öldürme beni.
Senin gibi kızım olsa zaten.
Ne yaparsın be benim gibi kızın olsa?
Ya sabah sabah sen niye girip
Bak çocuğum konuşuyorsun be.
Çocuğum sabah sabah rica ediyorum başlamayın yine. Bir elimi yüzümü yıkatmadınız, neyi paylaşamıyorsunuz? Bak gürültünüze bütün ev uyanacağım. Ne olur?
Gördüğüm anda yerini negatif enerjiye bıraktı bile. Ay çok negatifse hepsi sana.
Bak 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 bak. Şu hareketlere, şu tavırlara bak. İmkansız iste. Gerçekçi ol.
Yine ne diyorsun ya?
Ya gerçekçi ol, imkansız hissediyorum sana ya.
Anne lütfen izin ver.
Kızımdan. Aa, <laughs> babaannem de uyanmış ya. Nasılsın babaannem?
Hiç utanma yok bunlarda.
Hakan niye gelmedi hala?
Kardeşim şakalaşıyorlar. <laughs> Değil mi? Gül biraz.
Ya.
Arkadaşına mı göz koydun? Yonca, sen de çöp çatanlık mı yapıyorsun bunlara? Bir sus diyorum, bir sus.
Bu tüm dünyada bilinen popüler bir şarkıdır.
Bana ne dünyadan? Hiç Türkçe yeni yıl şarkısı yok sanki.
Yıl yeni yıl yeni yıl yeni yıl sizlere kutlu olsun.